Aşkım ne yaptın?
Hayır işte ne yapayım ya, her zamanki gibi.
Hiçbir şey yapmadın yani.
Abu!
Merhaba babacığım.
Hiç bana babacım mabacım deme. Çok fena el ele yakalandınız. O kadar da uyardım sizi. Bir yanlışınızı görürsem ikinizin de beynini kırarım diye. İlk önce hanginizin beynini kırayım? Hı? Ama yok, yok öyle olmaz. Karar verdim. İkinizinkini de aynı anda kıracağım ki hak geçmesin.
Ya baba, ben erkek arkadaşımı çok özledim, onu ziyarete geldim. Yani 2 saniyecik elini tutsam ne olur ya?
Vay. Babacımdan sadece babaya döndü. Cesaretlendin yani bana karşı. Yok yok. Ben seni biraz döveceğim.
Ya ne var ya? Ben erkek arkadaşımı ziyarete gelemez miyim yani?
Burası Gülen Hayvanat Bahçesi mi? Hı? Zırt pırt ziyarete geliyorsun. Şebek maymunu mu lan bu? Arada sırada ziyaret edip kuru yemiş, fındık, fıstık, muz falan mı vermen gerekiyor bu şebeleye? He? Şebek maymunu mu bu?
Yok babacığım, ben sadece...
Sus! Burası bir devlet dairesi Sofia. Aynı zamanda bir polis merkezi. Hem de organize şube. Gel. Gel. Gel burası böyle. Aşıkların böyle el ele oturup böyle çay içecekleri. <clears throat> Birbirlerine böyle kaşıkla muhallebi yedirecekleri. <laughs> Göldeki ördeklere böyle ekmek neyin atıp çayırlarda koşup böyle <laughs> böyle ağaçların arkasına saklanıp C C C C C yapacakları bir yer değil. Ama ne güzel olurdu değil mi öyle olsaydı? He? He? Mesela biz yakaladığımız suçluların ellerine kelepçe neyin takmazdık. Böyle el ele, tek ayak üzerinde seke seke yürürdük nezarete kadar. He? He?
Hadi eve yürü. İşimiz gücümüz var, bir de seninle uğraşmayalım.
Ben aslında sadece Engin'i değil, seni de ziyaret etmeye gelmiştim babacığım.
Aman! Aman! Ben her akşam evde senin eziyetine maruz kalıyorum zaten. Bari işteyken izin ver de cevapsız bir ortamda kafamı dinleyeyim biraz.
Aşk olsun baba ya. Demek artık bu kadar sıkıldım benden.
Sıkılmadım. Bezdim, bezdim. Sürekli yeni bir şeyler icat edip benim kafamın tasını attırıyorsun.
Ben de tam sana bununla ilgili moralim biraz düzelsin diye güzellik yarışmasına girmekten vazgeçtiğimi haber verecektim.
Haber mi? Haber. <laughs> Bu benim için yeni bir haber değil ki. Sen zaten en başından beri giremiyordun ki o yarışmaya.
Ama bu biraz da Engin'in sayesinde oldu babacığım.
Engin'in sayesinde. Allah Allah.
Yani Engin gelip sana senden gizli yarışmaya katılacağımı söylemeseydi, ben çoktan girmiştim belki de o yarışmaya. Senin hiç bundan haberin olmayacaktı yani. Beni final gecesinde televizyonda görünce öğrenecektin her şeyi.
He. Tamam o zaman. Demek ki bu durumda sen Engin'e bir can borçlusun. Senin hayatını kurtarmış. Çünkü sen benden gizli o yarışmaya gireydin. Hı. Sana şöyle bir katalog verirdim. İçine bak, ölümlerden ölüm beğen diye. Böyle bakardın.